Kazanmak, kaybetmek. Kazanmak, kaybetmek, ka... Demek ki kazanacağım. <laughs> Va! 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 Ho! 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 Ay, pardon.
Yok yok. Önemli değil. Ben şey diyecektim. Ee, seninle ne kadar gurur duyduğumu söyleyecektim. Kazansan da kaybetsen de.
Sağ ol. E, şimdi benim gidip birkaç ifade almam lazım. <laughs>
Ee, neyse başarılar.
Arkadaşlar, birinci geleneksel Aikido turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi de huzurlarınızda okulumuzun basketbol koçu, okulumuzun medarı iftiharı bizi kırmadı ve ta buralara kadar geldi. Hoş geldin hocam, gel gel gel.
Hulki Hoca, niye bu sahaya geldik? Burada top sekmez ki.
He?
Toparlanın çocuklar, gidiyoruz. Burada maç falan olmaz.
Ne maçı hocam?
Basketbol maçı. Bu ne böyle? Bu kıyafetlerle mi oynayacaklar?
Ne oynayacaklar hocam?
Basketbol. Hem bu kıyafetlerin hepsi aynı renk. Ben takımları nasıl ayırt edeceğim?
Ne takımı hocam?
Hulki Hoca, siz beni rica minnet burada hakemlik yapayım diye çağırmadınız mı?
Heh. Evet, hakemlik yapın diye çağırdık.
Ee?
Ee, ama basketbol değil de Aikido.
Aikido mu?
Ee, biz size o küçük detayı söylemeyi atlamışız.
Pes yani. Ben gidiyorum.
Ya aman aman hocam. Aman ne yapıyorsunuz? Bakın burada bir sürü okul, bir sürü öğrenci var. <laughs> Rezil oluruz. Okulumuzun şanı şerefi söz konusu burada. <laughs>
Ben Aikido'dan ne anlarım? Basket koçuyum ben ya.
Ya anlarsın hocam, anlarsın, anlarsın, anlarsın ya.
Tövbe tövbe.
E hocamıza kocaman bir alkış değil mi?
Sevgili arkadaşlar. Spor, dostluk, kardeşliktir. Burada bu Aikido turnuvasında dostluk, sevgi ve saygı kazansın.
Hı hı.
Buyurun arkadaşlar, dövüşün.
<laughs>
Ayşegül Yıldız.
Ayşegül, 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 Ayşegül. Vallahi ben korktum.
Selim, sen bana iki tane kaşarlı tost söyle. Ben kupamı alıp geliyorum hemen. <laughs>
Şampiyon Ayşegül Yıldız.
Bu fotoğrafı Selim'e hediye edeceğim Duman. Benle gurur duysun diye. <laughs> Ne harika değil mi ya? Hoşlandığım çocuğun idealindeki kız olmaya bir adım daha yaklaştım. Jübile yapıp Aikido'yu bırakmayı düşünüyorum. Eh ne de olsa artık bir kupa sahibiyim. <laughs> Hep gençlerin önünü açmak lazım.
Şımardın sen, şımardın. Hadi uyu artık. Sonra halanlar ben seni uyutmadım sanıyorlar. Az mama veriyorlar.
Tamam tamam, hadi iyi geceler. Sana da iyi geceler kupam.
Hilebaz.
Ne?
Hilebaz.
Duman?
Ben bir şey demedim vallahi.
Peki kim dedi?
Galiba senin kupa konuştu Ayşegül.
Kupa mı? Kupam mı konuştu?
Hilebaz.
Bana mı dedin?
Evet sana dedim. Başka hilebaz var mı?
Ne demek şimdi bu?
Hilebazsın. Hile yaparak kazandın. Beni hak etmedin.
Kardeşim sussana, uyumaya çalışıyoruz burada, Allah Allah ya.
Sana ne oluyor kedi? Sana bir tekme atarım uçarsın.
Bana bak, asıl ben sana bir patı atarım dağılırsın.
Asıl ben sana bir kafa atarım.
Ne diyorsun sen ya, bak gelmeyeyim oraya dağıtırım.
Gel, gel.
Bak hala konuşuyor.
Aa yeter, kesin ikiniz de. Bu konuyu yarın sabah konuşabilir miyiz?
Tabii tabii olur. Ama benim bütün gece susmaya niyetim yok bilesin. Hilebaz, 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 hilebaz.
Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz. Hilebaz.
Ya sus, halalarımı uyandıracaksın.
Uyuyorlar mı?
Evet.
Hilebaz, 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 hilebaz.
Sen kaşındın. Yeter, sus artık, sus, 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 sus,
Hilebaz, hilebaz, hilebaz,
Ne oluyor?
sus.
hilebaz.
Ne bu gürültü?
Ya susmuyor bu kupa.
Hilebaz. Hilebaz.
Ben şimdi onu sus... Sen ne susmuyor dedin?
Kupam bana sürekli hilebaz, hilebaz deyip duruyor.
Çünkü beni hile yaparak kazandın.
Hmm.
Hilebaz, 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 hilebazsın.
Şimdi anlaşıldı.
Hilebaz, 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 hilebaz,
Bu kupa senin kendini suçlu hisseden vicdanının sesi.
Peki nasıl susturacağım?
hilebaz, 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 hilebaz,
Ya ağzını bantlayacaksın ya da vicdanını temizleyeceksin.
Benim daha iyi bir fikrim var.
hilebaz, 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 hilebaz. Ne yapıyorsun? Dur, yapma. Hilebaz, yapma, yapma, yapma.
Ne bakıyorsunuz öyle? Ben zaten onu orada saklayacaktım.
Hmm.
Tamam tamam, haklısınız. Yarın ilk iş kupayı geri götüreceğim.
Ay canım benim ya. Ay canım.
Geri geleceğini biliyorduk.
Haklısınız. Haksızlıkla elde edilen başarının hiçbir anlamı yokmuş.
Hı hı.
Hilebazsın. Hilebaz, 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 hilebaz.
Seni sıcak suyun altına tutacaktım ama şansını kaybettin.
Aman çok da umurumdaydı sanki. Hilebaz, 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 hilebazsın.
Biliyor musun, seni hiç özlemeyeceğim.
Hilebaz, hilebaz, hilebaz.
Ya Melda Hanım ben ne demiştim?
Aa, ben demiştim.
Melda ben dedim.
Ayşegül, doğru mu bu? Kupayı geri mi verdin?
Evet, çünkü finaldeki rakibimi çaktırmadan çimdikledim. Öyle kazandım. Sonra da içim rahat etmedi. Kupa onun hakkıydı zaten. Biliyorum, artık sportif bir başarım yok. Ama en azından vicdanım rahat. Biliyorum, sen kupası olan bir Ayşegül'ü vicdanı rahat bir Ayşegül'e tercih edersin ama...
Ayşegül, bunu yaptın ya. Sana olan saygım bir kat daha arttı. Başka kimse senin bu yaptığını yapmazdı. Üstüne yatardı kupanın. Keşke tüm sporcular senin gibi olsa. Neyse, benim idmana gitmem lazım. Çıkınca bulurum seni. Biraz gül hadi.
Ayşegül, rahatsız etmiyoruz ya.
Yo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.